Ha, bomba bende. B'ye hocam, B'ye. Alttan nasıl yapıyorduk B'ye diye bakalım. Şurada bir işaret vardı. Ne yapınca F miydi? Yok. Ana bombayı yere attım.
Silah almıyoruz mu şimdi?
Bombayı fırlattım bir dakika. Bombayı fırlattım. Kim aldı bombayı? Başkası aldı. Bomba bende değil artık. Biri aldı götürüyor bombayı. Ha, bomba şeyde, öndeki elemanda. Arkaya dikkat edin. Hocam arkayı kollasan. Sosyal hocam. Sen diğer tarafa bak hocam. Heh. Orada bende. Vuramadım ya. Bir şey yapmıyor. Vay Falcon helal. Hocam B'ye destek atarsan iyi olur hocam. Bizimkiler orada.
Bomba nerede?
B'de. Bak hocam önde al bombayı kur. Yeneceğiz. Ya Ümit hocam. Aynen. Hocam A'ya gitsenize yardım Ümit Hoca'ya. Gel hocam sessiz. Hocam kur hocam oraya hemen. Hemen azıcık kur. Kur gitsin kur otur.
Bizi öldürdü hocam, teksin şu anda.
Hocam git duvar arkasına pus arka bir yere. Pus bir yere pus. Pus orada bir yere. Heh. Zaman oyna. Zaman oynayacağım. Adam oyala sadece. Öldürmeye çalışma. Hocam öyle yapma. Çift taraf açı veriyorum bak. Diğer taraftan da görecek seni. Tamam ben sağ tarafa bakıyorum o zaman. Hocam sağdan geçti. Sağdan geçti. Bekle bekle. Zaman oyna. Bekle. Dur. Çok iyi be. Adam oynuyor be. <laughs>
Bravo hocam.
Allah çok iyi daha. Çıkmadan canını çok aldın onu. Nereye hocam? Seçin bir yere gidelim hep beraber. Tamam. Allah o para var onda belli yani. O ne yaptı lan seni vurdu? At, Trainer desteğini at, at onu at at at, ben atacağım onu. At hocam onu at onu. Neyi nasıl atıyorsun? Tıkla bakayım ona. Nasıl yapıyoruz? Silahını aldı senden biliyor musun hocam?
Acil mi olmadı dur. Google'a yazıyorum, bekleyin siz. Ne diyor? Oyuncu ister oyuna başlar F1'e basmak olsun. Bunu çok sıkı oyuncu hesabı rekabetçi bekleme süresi. Yok, sakın F1'e. Tamam da F1 F2. Bir dakika, nasıl başlatacağız? Başlatma. F1'e basmak olsun. Bunu çok sıkı oyuncu rekabetçi bekleme süresi diyor. Nasıl atılır diyor. Caps Lock tuşuna basın. Takımda atacak oyuncunun istediğiniz adını seçin ve verilen birini seçin diyor. Caps Lock tuşuna bas. Bir dakika. Neydi bu adamın adı? Tamam da mouse'a tıklanmıyor ki adam. Nerede? Caps Lock'a bastık da. Ben de onu vurayım. Gel vuralım onu. Gel hocam vuralım onu.
Vuruyor muyuz?
Hop. <laughs> Şerefsizin çocuğu.